Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni bir halka arzdan bahsedeceğim. Yeni halka arzımız eşit dağıtım olacak arkadaşlar, bilginiz olsun. Uzun zamandır halka arz olmuyordu. Yeni yeni halka arzlar düşmeye başladı. Bu sefer de eşit dağıtım olacak. Eşit dağıtım özellikle küçük yatırımcıları sevindiren bir halka arz arkadaşlar. Beraber detaylarını şimdi bakalım. Yasal uyarımızı yapalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Buradaki bilgilere göre hareket ederseniz zarara uğrayabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun diyelim ve videomuza başlayalım. Arkadaşlar Özsu Balık Üretim yeni halka arz olacak şirketin adı. Peki bu halka arz güzel bir halka arz mı? Halka arz gelirleriyle neler yapacak? Ne kadar dağıtabilir? Bunun detaylarına beraber bakacağız arkadaşlar. Özsu Balık arkadaşlar eşit dağıtım olacak, bilginiz olsun. Eşit dağıtım arkadaşlar küçük yatırımcı, büyük yatırımcı ayırt etmezsin herkese aynı miktar verecek arkadaşlar, bilginiz olsun. Arkadaşlar fiyatı 7 lira 69 kuruş olacak. Toplam 20 milyon lot arz olacak. Ve arz büyüklüğü de ekranda da gördüğünüz gibi 153 milyon 800 bin TL olacak. Arkadaşlar arz büyüklüğü oldukça düşük. O yüzden ciddi bir katılımcı da olacağını düşünüyorum ve az geleceğini düşünüyorum. Bu benim tahminim tabii ki. Siz kendinize göre karar verin ama arz büyüklüğü oldukça düşük. Halka açıklık oranı %33.3, hisse iskonto oranı da %20 arkadaşlar. Yani piyasaya girerken hisse %20 indirimli olarak başlayacakmış. Bilginiz olsun. İşlem kodu da ozsub olacak arkadaşlar. Sol altta gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ne kadar dağıtabilir diye baktığımız zaman eğer katılımcı sayısı 150 bin olursa 1025 liralık verecek. 180 bin olursa 850 liralık, 200 bin olursa 765 liralık, 230 bin olursa 665 liralık, 250 bin olursa 612 liralık ve 300 bin katılımcı olursa 510 TL'lik verecek arkadaşlar. Aşağıda kırmızıyla yazdım. Gördüğünüz gibi benim beklediğim 250-300 bin, hatta daha fazla bile katılımcı olabilir arkadaşlar. Zaten bu ara borsa çok çok iyi gidiyor. O yüzden sürekli borsaya giren sayısı, yatırımcı sayısı artıyor arkadaşlar. Bir de halka arzda artık insanlar annesine, babasına, yakınlarına da hesap açıp onların hesabından da giriyorlar böyle eşit dağıtımlı olduğu zaman. O yüzden ben ciddi anlamda katılım olacağını düşünüyorum. Yani 500-600 lira civarında dağıtabilir diye düşünüyorum. Tabii ki bu benim tahminim arkadaşlar. Tutmaya da bilir. Halka arz gelirlerini nerede kullanacak diye baktığımız zaman gördüğünüz gibi %20-25'ine bağlı ortaklık UNIFED bünyesinde yapılacak sermaye artırımının finansmanında kullanacakmış. %20-25'ini işletme sermayesi ihtiyaçlarının karşılanması için kullanacakmış. %50-55'lik bölümünü de finansal borçların ödenmesi için kullanacakmış arkadaşlar. Halka arza baktığımız zaman arkadaşlar Eğer halka arzdan gelecek gelir ortakların cebine girecekse veya bu gelirle finansal borçlar ödenecekse bu yatırımcının hoşuna gitmez arkadaşlar. Burada da çok ciddi bir miktar borçların ödenmesi için kullanılacak, ekranda da gördüğünüz gibi. Yani %50-55'lik bölümünü borçların ödenmesi için kullanacakmış. Bu yatırımcının hoşuna gitmeyen bir durum maalesef, bu olumsuz bir durum arkadaşlar, bilginiz olsun. Talep toplama tarihleri 22-23 Kasım'da olacak arkadaşlar. Ona göre siz de planlarınızı yapın. Dediğim gibi eşit dağıtım olduğu için ben girmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Gireceğim büyük ihtimal bu halka arza. Şimdi bir de sitesine gidip bakalım neler üretiyormuş, neler yapıyormuş. Nasıl bir tanıtım varmış arkadaşlar. Bir de oradan bakalım. Ondan sonra da videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası Özsu Balık'ın sitesi gördüğünüz gibi. Şöyle aşağı doğru indiğimiz zaman arkadaşlar ürünlerimiz demiş. Gördüğünüz gibi çupra, levrek ve yakında da paketli ürünler gelecekmiş arkadaşlar. Balık üretim tesisi Özsu Balık. Şöyle aşağı doğru indiğimiz zaman kendi tanıtımıyla ilgili videoda yapmış arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde izleteyim size. Hem izlerken hem de bir yandan yorumumuzu da yapalım. Hızlandırılmış bir şekilde gösteriyorum. Gördüğünüz gibi balık üretim tesisi arkadaşlar. Uzun vadeli olarak yatırım yapılır mı? Onunla ilgili çok fazla yorum yapmayacağım arkadaşlar ama halka arzını dediğim gibi girmeyi düşünüyorum. Ama çok fazla bir dağıtacağını da düşünmüyorum. Ama olsun, küçük büyük demeden kazanmak lazım arkadaşlar. Halka arzı gayet güzel. Bu da Özsu Balık'ın sitesi. Eğer sormak istediğiniz bir şey olursa aşağıda yorumlar bölümünden yine sorabilirsiniz. Benim şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.